Merhabalar. Elektriksel sistemlerin modellenmesi konusuna opampların modellenmesiyle devam edelim. Opampların girişi ile çıkışı arasındaki ilişki olan transfer fonksiyonlarını elde edelim bu dersimizde. Basit bir opamp, basit haliyle arkadaşlar şurada şekilde görmüş olduğunuz gibi çizilir. Bir opamp ne iş yapar diye soracak olursanız, bakın öncelikle burada çıkış voltajımızı görüyorsunuz. Opamp'tan çıkan E0 diye ve artı eksi uçlarına uygulanan E2 ve E1 referans voltajlarımızı görüyorsunuz. Biz çıkış voltajını belli bir K kazancıyla uçlara uygulanan voltajların farkının çarpımı sonucu elde ederiz. Yani formülden de anlaşılacağı üzere temelde bir opamp, ideal bir opamp bir fark yükselteci gibi, diferansiyel bir yükselteç gibi davranır. Bununla beraber kontrol uygulamalarında biz opampları filtrelerin tasarımında, sensörlerde sinyal yükseltmede, ayrıca hatırlarsanız önceki dersimizde benzeşen sistemleri görmüştük. Mekanik bir sistem olur, ısısal bir sistem olur, hidrolik bir sistem olur vesaire. Bu tür bir sistemle aynı transfer fonksiyonuna sahip elektriksel bir sistem kurarken opamplardan yine faydalanabiliriz. Aynı transfer fonksiyonuna sahip olacak şekilde çıktılarımızı kurmuş olduğumuz bu opamplardan elde edebiliriz, okuyabiliriz. Bu şekilde kullanım alanları mevcut opampların. Bunu söyledikten sonra bakın biz şekilde artı eksi uca uygulanan iki ayrı voltaj görüyoruz. Böyle değil de artı uca ayrı, yani sadece artı uca veya sadece eksi uca biz voltaj uygulayıp kalan ucu da topraklarsak karşımıza iki ayrı kavram çıkacak. Bunlardan biri inverting opamp. Eğer elektronik devreler dersini aldıysanız veya benzer bir ders, oradan da hatırlarsınız. İkincisi ise non-inverting opamp. Türkçeleri inverting için tersleyen, non-inverting terslemeyen. Ne demek yani? Tersleyen derken neyi tersliyor? Girişe uygulanan işareti çıkışta tersliyor. Yani eğer girişe eksi işaretli bir sinyal uygulanmışsa çıkışta bu artı olur. Artı uygulanmışsa girişe eksi çıkış elde ederiz. Non-inverting terslemeyende ise giriş ile çıkış voltajlarının işaretleri aynıdır. Eksi ise eksi, artı ise artı çıkış elde edilir. Bir diğer fark, inverting opamp'ta giriş eksi uca uygulanır. Non-inverting opamp'ta ise giriş artı uca uygulanır. Kalan uçlar topraklanır. Hemen hızlıca inverting opamp'la başlayalım. Silelim böyle. Şuraya başlık atalım. Inverting opamp diye.
Şöyle. Basit bir opamp çizeyim şuraya. Şurası artı olsun, burası eksi. Şimdi inverting opamp'ta artı uç topraklanır. Eksi uca bir referans giriş uyguluyorum. EIT olsun ve benim bir de çıkışım olsun. Şimdi burada ben çıkış voltajımı eksi uca geri besliyorum. Bunu yapmamızın sebebi, bakın burada bir K değerinden bahsetmiştik. K çok yüksek olduğu için opamplar biliyorsunuz yüksek kazanç sağlarlar. Bu özelliklerinden dolayı kararsızdırlar doğalarında. Biz daha kararlı bir yapı elde etmek için çıkış voltajımızı burada olduğu gibi eksi uca geri besleriz. Bu bize kararlı bir çıkış verdiği gibi bunun yanında bir iki özellik daha getirecek. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Fakat şimdilik burada kalalım. Biz burada geri besledik ve şurada diyelim ki R'lerden C'lerden oluşan bir devrem olsun. Şöyle dirençlerden ve kondansatörlerden ve bunun eşdeğer sığası, eşdeğer empedansı daha doğrusu Z1 olsun. Şuradaysa yine eksi hatta yine R'lerden, C'lerden veya sadece R'den veya sadece C'den oluşan bir devrem olsun. Bunun da eşdeğer empedansına ben Z2 demiş olayım. Inverting opamp'ta giriş ile çıkış arasındaki transfer fonksiyonum E0 bölü EIS eşittir. Şurada geri besleme hattındaki eşdeğer empedansımın Laplace domainindeki ifadesiyle girişteki, bakın şuradaki Z1 yani eşdeğer empedansıma bölümünden elde ederim. Buraya da eksi işaretimi koyuyorum. Çünkü bu tersleyen opamp'tı. Bu şekilde ben giriş ile çıkış arasındaki ilişkiyi inverting opamp'ta elde etmiş oldum. Hemen hızlıca non-inverting opamp için konuşalım. Bakın hemen siliyorum. Hemen non-inverting opamp'a geçelim. Non-inverting opamp. Yine çiziyorum. Non-inverting opamp'ta ise giriş artı uçtan verilirdi. Hatırlarsanız. Hemen artı uca giriş vereceğim bakın. Toprak değil de giriş. EI T diyorum ve benim çıkışım olacak. E0 T. Şurada eksi ucu önce topraklarız. Bakın. Şurada diyelim ki benim yine bir R'lerden C'lerden oluşan bir eşdeğer empedansım olsun. Ve bunu tekrar geri besleyeceğim. Fakat burada da bir Z2 eşdeğer empedansım olsun. Bu şekilde bu haliyle ben beslersem non-inverting opamp elde etmiş olurum.
Non-inverting op-amp'ta transfer fonksiyonu E0S bölü EIS eşittir Z1S, yani girişteki, daha doğrusu eksi uçta topraktan önceki bakın eşdeğer empedansım artı geri besleme hattındaki eşdeğer empedansımın Laplace domainindeki halleri bakın bu arada bölü yine Z1S. Şurada artı olduğunu unutmayın. Bu da benim non-inverting op-amp için transfer fonksiyonum. Dolayısıyla yalnızca artı ve eksi olmasıyla değil de formülasyonda da, yani transfer fonksiyonu formüllerinde de inverting ve non-inverting op-amp'ın farklı olduğunu görüyorum. Çünkü inverting op-amp'ta hatırlayın eksi Z2S bölü Z1S'ti benim transfer fonksiyonum. Non-inverting op-amp'ta ise bakın bu hali aldı. Eğer bunları bilirseniz derslerinizde sizin için yeterli olacaktır. Çünkü ben de öğrenim hayatım boyunca bu şekilde basit op-amp'larla karşılaştım. Bunları bilmek bizim için yetti. Fakat biz bununla kalmayacağız. Daha karmaşık yapılarla op-amp'ları inceleyeceğiz. Çünkü birazdan göstereceğim bakın. Biz basit op-amp'larla karşılaşmayacağız sadece. İlerisi için de düşünün. Şöyle karmaşık yapılar diyeyim. Daha karmaşık nispeten. Karmaşık op-amp devreleri diyelim. Mesela şöyle bir op-amp'ım olsun. Eksi ve artı uçlarım. Ben şu şekilde değil de işte şurada farklı empedanslar olursa veya şuradaki giriş voltajım yine şuraya da beslenirse, şurada farklı çok daha değişik karışık devreler olursa şurada, şurada vesaire bu gibi düşünün. Yani daha karışık, az önceki verdiğim formüllerle doğrudan elde edilemeyecek derecede karışık devrelerim olursa ben o zaman bakın şeyden faydalanıyorum. Voltaj ve akım kurallarından. Bu iki bilgiyle istenilen op-amp'ın karışık olsun veya az önce inverting ve non-inverting op-amp'lar olsun, bu iki kuralla ben transfer fonksiyonlarına ulaşabilirim. Zaten az evvel yazdığımız inverting ve non-inverting op-amp'lar bu kurallar uygulanılarak elde edilmişlerdir. Basit oldukları için direkt formülasyon olarak bize verildi. Ben de o şekilde tercih ettim. Şimdi dedik ya, şurada E0 voltajının eksi uca geri beslenmesinde bir kararlılık söz konusu oluyordu bizim için. Bize önce bu faydayı sağlıyordu. Bir de iki ek özellik getiriyordu bize. Birincisi, ben eksi ucu, şöyle bir opamp daha çizelim şuraya öncelikle. Ben çıkış voltajımı daha doğrusu eksi uca geri beslersem Şöyle yazalım. Şurası eksi, şurası artı olsun. Şuranın topraklandığını varsayalım. Bakın çıkışımı eksi uca geri besliyorum. Burada da mesela giriş voltajım olsun. Bu şekilde olduğu zaman bana iki özellik sağlıyor. Bir, burada uçlar görüyorsunuz. Hem eksi hem artı. Buradan gelen akım opamp'ta, ideal bir opamp'ta uçlara geçmez. Doğrudan şu yolu izler. Dolayısıyla uçlara akım gitmez diyeceğiz. Ne eksi ne artıya. Uçlarda akım, uçlara diyelim, akım gitmez. Bu bilmem gereken birinci özellik. İkinci özellik ise ben bu şekilde çıkış voltajını eksi uca geri beslersem artı uçtaki voltaj değerim ile eksi uçtaki voltaj değerim birbirine eşit olur. İşte bu iki bilgiyi kullanarak ben herhangi bir opamp devresinin girişiyle çıkışı arasındaki ilişkiyi kolaylıkla elde edebileceğim. Şimdi bir sonraki dersimizde biz 3 tür soru çözeceğiz. Onları da buraya yazayım ve konu anlatım dersimizi bu şekilde bitirelim. Zaten soru çözümünde daha iyi anlamış olacağız. Birincisi, basit devreler için inverting opamplarla ilgili soru çözeceğiz. İkincisi, yine basit olmak kaydıyla non-inverting opamplar için sorularımız var. Üçüncüsü, son olarak anlattığım bu karmaşık yapılarda opamp devrelerini inceleyip transfer fonksiyonlarını elde edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar, konu anlatım dersimiz bu kadardı. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.